Nereye gitti bu kız evladım?
Burada efendim, mutfakta iş yapıyor.
Gelsin bak kıracağım bacaklarını. Çok gezmeye başladı son günlerde.
Artık ne söylese kendi bildiğini okuyor kadın. Allah encamımızı hayır eylesin.
Sabri Bey, açar mısınız şu kapıyı?
Nereye gidiyorsunuz efendim?
Cenap Beylere.
Cenap Beyleri mi? Allah Allah, çıldırdınız mı efendim siz? Bir de kahvaltı mı taşıyacağız artık kiracılarımıza?
Ne var bunda efendim? İnsanlık öldü mü? Sıcak bir şey içsin adamlar. Daha ocakları da gelmemiş.
Gelmemişse gelmemiş efendim, Allah Allah. Baksınlar başlarının çaresine. Yuva mı açtık burada?
Nereye gidiyor o?
Cenap Beylere kahvaltı götürüyormuş efendim. Bir şey söyler misiniz şu kızınıza?
Götürüyorum efendim, evet. Çekilir misiniz yolumdan lütfen?
Gelsin babası söylemezsem kırdıracağım bacaklarını.
Ayla Hanım, bakın böyle bir şey yaparsanız vallahi bu eve dönemezsiniz.
Gidiyorum efendim, çekilin yolumdan.
Siz bilirsiniz. O kadar söylüyorum işte artık.
Bu kızına bir şey söyle Rüknettin. İyice terbiyesizleşti.
Hamlaşmışım ibrikçi, zorlanıyorum.
Akşamdan kalmayız Cenap abi. Az içmedik, onun da tesiri var.
Midem hiç iyi değil. Şimdi güzel bir kahvaltıya neler vermezdim. Bir banyo yapayım, çağır bir taksi, Boğaz'a gidelim. Çırağan'a filan.
Kahvaltıya mı Cenap abi?
Ne güzel olurdu. Kahveler, portakal suyu, frambuazlı pasta yeriz.
Zor abi. Paramız sınıra dayandı. Ben şu sergimi açana kadar böyle şeyleri unutmak lazım.
Yapma ya. Yine başladı demek sefalet günleri.
O kadar değil ama idareli olmamız lazım.
Olalım ibrikçi. Ben de şu şiir kitabımı yayınlatabilirsem... Sana geldim İstanbul.
Ayla Hanım, bakın son defa söylüyorum. Oraya girerseniz bir daha eve dönemezsiniz, duydunuz mu?
Ay duydum efendim.
Bak şu kapıyı ibrikçi.
Baktım abi.
Şu zili de değiştirelim ya. Ne böyle ciyak ciyak. Kim geldi?
Ayla Hanım geldi. Bize kahvaltı getirmiş.
Kahvaltı mı? Bu ne zarafet hanımefendi. Buyurun.
Devam edin Cenap Bey, devam edin lütfen. Ne güzel.
Ya, o sizin güzelliğiniz hanımefendi. Bu bir nostalji. Bu eski İstanbul'un unutulmuş komşuluk sinfoniyesi adeta. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Ay çok güzel anlatıyorsunuz Cenap Bey.
Sizi öpmeliyim.
Bir daha.
Öpün Cenap Bey.
Aman yarabbim.
Sıtkı, görüyorsun değil mi? Herkesin böyle bir ev sahibesi olsa.
<coughs> ee, iyi günler efendim. Ee, Ayla Hanım burada mı diye soracaktım da.
İyi günler efendim. Buradalar, buyurun.
Özür dilerim. Kapınız açıktı, paldır küldür girdim.
Aman efendim, estağfurullah. Her zaman bekleriz.
Eksik olmayın. Banyo mu yapacaktınız yoksa?
Jimnastik yapıyor Sabri Bey. O kadar hoş ki görseniz müzik eşliğinde.
Ayla Hanım! Devam etmeyin lütfen.
Efendim, her şey için sizlere teşekkür ediyoruz.
Aman efendim, ne yaptık rica ederim.
Daha ne yapacaksınız efendim? Göstermiş olduğunuz bu nazik komşuluk. Ha, e, Sıtkıcığım canımın içi, Sabri Bey'e taksi borcumuzu veriver.
Ha, evet.
Ha, ha. Evet.